Maçın hakemi düdüğünü çaldı ve heyecanla beklediğimiz doksan dakika başladı. Cristiano Ronaldo. Patrick Van Aanholt. Ronaldo. Hacı. Golü bulamıyor.
Sanki biraz acele etti. Biraz daha sakin davransa daha farklı bir pozisyon görebilirdik.
Joel Matip. Kaka. Ronaldo. Fernando Reyes. İyi kontrol ediyor. Top hala onda. Oyunu kanada doğru genişletiyor. Podolski ortayı yaptı. Şut! İyi bir deneme ama çok az farkla dışarı gidiyor. Gareth Bale. Top geliyor. Etkili bir şut gelmedi. Top kalecide. Fernando Reyes. Bale. Fernando Reyes. Cristiano Ronaldo. Topu tekrar Gareth Bale aldı. İyi paslaşıyorlar. Rakip takım topu kesmekte zorlanıyor. Boşta kalan top tehlikeli olabilir. Rakibinden topu kazandı. Şimdi tehlikeli olabilir. Yaptı ortasını. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Topu kaybediyorlar. Cristiano Ronaldo.
Niklas Süle. Kaka. Rode. Podolski. Tekrar Podolski. Podolski ortayı yaptı. Radamel Falcao. Kaleciden seken top oyun alanında kaldı. Kaka. Marcao. Hacı. Normal süreye ek olarak iki dakika uzatma oynanacak. Fernando Reyes. Topuyla arkadaşına bıraktı. Düdük geldi ve ilk hakem düdüğünü çaldı. Maçın ikinci yarısı başladı. Van Aanholt. Fernando Reyes. Danilo Pereira. Rode. Gianluca Zambrotta. Rode. Ronaldo. Kaka. Ve gol! Top ağlarla buluşuyor. Top tekniği harika. Topu ağlara gönderiyor.
Çok zor bir gol attı Murat. Ayağının içini çok iyi kullandı ve topu ağlarla buluşturdu.
Maçtaki ilk gol bir sıfır oldu. Dries Mertens. Frank de Boer. Mertens.
Güzel bir pas. Gareth Bale. Cristiano Ronaldo, top tekrar onda. Kritik bir müdahaleyle atağı kesiyor. Atak devam ediyor. Oralardan bir şut çıkabilir. Matip. Gareth Bale. Hakem düdüğünü çaldı. Faul. Danilo. Kaka. Birkaç santimle top dışarıya gidiyor. Gedson Fernandes. İsabetli bir pas oldu. Pereira. Rakibinden kurtuldu. Topla tek başına. Kontratağa çıkarken topu kaptırıyorlar. Top oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanılacak.
Changement dans
Faul yapıyor. Gözler şimdi hakemde. Frank de Boer. Gedson Fernandes. Radamel Falcao. Top boşta kaldı. Kalesinde çok rahat. Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler. Rode. Aralarında paslaştılar. Şimdi içeriye kesebilir. Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor. Top oyun alanının dışında. Korner. Mertens.
Ev sahibi için zaman daralıyor. Yine de taraftarlar ne olursa olsun takımlarının yanında.
Tabii.
Süratle ilerliyor. Kaleci izin vermedi. Bu köşe vuruşu sonrası gelecek bir gol belki de maçın sonucunu belirleyecek. Bale bir köşe vuruşu daha. İyi bir gol pozisyonu olabilirdi ama bu şutla beraber bu ataktan elleri boş dönüyorlar.
Bu önemli maçı kazanamazlarsa az önce kaçan pozisyonu unutmayacak taraftarlar.